Sevgili Kahramanmaraşlılar, edeler, şehitlerimizin kıymetli yakınları, değerli gazilerimiz, aziz kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla deprem bölgesi başta olmak üzere sınırlarımız içinde ve dışında fedakarca görev yapan kahraman askerlerimize, polislerimize, jandarmalarımıza, güvenlik korucularımıza selamlarımı gönderiyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerifinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Bugün Ramazan ayının ilk iftarını şehit yakınlarımız, gazilerimiz ve depremzedelerimizle birlikte yaptık. Ve sizlerle bu işin manevi hazzını duymak bizler için ayrı bir iftihar vesilesi. Soframızı şereflendirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbimden bu mübarek ayın ülkemiz, milletimiz, bölgemiz, tüm Müslümanlar ve insanlık için hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Tabii bu vesileyle Ümraniye Belediye'mize özellikle teşekkür ediyorum. Buradaki yapmış oldukları hazırlıkları gerek konteyner kent olarak gerek şu anda çatısı altında bulunduğumuz şu iftar çadırı vesilesiyle kendilerine ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bu seneki Ramazan-ı Şerif'i altı Şubat depremleri sebebiyle yitirdiğimiz canların yüreklerimizi yaktığı bir dönemde maalesef buruk karşılıyoruz.
Hayatını kaybeden tüm kardeşlerime Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, halen tedavileri devam eden yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Aynı şekilde vatanımız, bayrağımız, ezanımız ve can veren tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Gazilerimize şükranlarımı ifade ediyorum. Rabbim şehitlerimizin ruhunu şad, mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin. Rabbim bizlere de şehitlerimizin uğruna hayatlarını feda ettikleri değerlere uygun bir hayat sürmeyi nasip etsin. Allah'a hamdolsun. Bugüne kadar şehitlerimizin aziz hatıralarını incitecek, şehit yakınlarımıza mahcup olacak hiçbir adım atmadık. Şehitlerimizin bizlere emaneti olan vatanımıza, bayrağımıza, istiklal ve istikbalimize her ne pahasına olursa olsun daima sahip çıktık. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki vatandaşlarımız bölücü terör örgütünün o yıkıcı hareketlerine karşı onların baskısından kurtuldukça bölgede sükunet ve barış ortamı yeniden tesis edildi. Sınır ötesi harekatlarımız sayesinde ise bölücü terör örgütünü Suriye ve Irak'ta kıpırdayamaz hale getirdik. Sizlerin huzurunda buradan bir kez daha ifade ediyorum. Son terörist de ülkemiz ve milletimiz için tehdit unsuru olmaktan çıkarılana dek operasyonlarımız sınırlarımızın içinde ve dışında devam edecektir. Terörü yenmekle kalmayacağız. Bu alçaklara destek verenlerin, sırtlarını sıvazlayanların, onları silah ve mühimmatla boğanların kirli hesaplarını da bozacağız. Türkiye'yi terörle dize getirme, Türk siyasetini marjinal yapılar eliyle dizayn etme girişimlerini hep birlikte boşa çıkaracağız. Yaklaşan seçimler öncesinde siyaset sahnesinde yaşanan utanç verici pazarlıkların sizlerin yaralarını yeniden kanattığını biliyorum. Özellikle ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler Bu deprem felaketini yaşadığımız böyle bir dönemde bunlarla aynı masaya oturup aynı masa etrafında hala ülkemizin geleceğini karartma gayretlerini inanıyorum on dört Mayıs'ta hep birlikte boşa çıkaracağız. Bu kabul edilemez görüntülerin ülke ve millet düşmanlarına nasıl cesaret verdiğini hep birlikte takip ediyoruz. Birilerinin koltuk uğruna, üç günlük siyasi çıkarları uğruna bölücü örgütün uzantılarının kapısında nöbet tutması, Kandil'in kapısında nöbet tutması.